Merhaba kıymetli akrepler, hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrar uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Şimdiye kadar neler yapmışız arkadaşlar? Şu an ne durumdayız ve neler yapmamız gerekiyor kendi gelişimimiz için? O konuyla alakalı Allah'ın izniyle sizlere bilgiler aktarmaya çalışacağım. Bilgi kıymetlidir arkadaşlar. Burada bu kanalda kendini dönüştürmek isteyen arkadaşlarım mevcut. Yeni gelen arkadaşlarım içinse bilgi veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar okları kendinize döndürecekseniz eğer dinleyin. Tamam mı? Aksi halde yargı işlemine girersiniz. Sizin için sıkıntılı olur. O yüzden Peygamber Efendimizin de sözüyle şu şekilde aktaracağım. Allah'ım der, benim ümmetimi kendi nefsine tapacak diye korkarım. Ekstra üstüne dua etmiştir. Allah'ım kendi nefsime tapmaktan sana sığınıyorum diye. Tamam mı? Nefis terbiyesi, kendi kişisel gelişimimizle alakalı açılım yapıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü neden? Biz dönüşürsek her şey dönüşür arkadaşlar. Bizzat tecrübeyle sabittir. Yani 7'sinde neyse 70'inde odur diye düşünce bakış açısıyla devam edersen hayatında birçok şeyi engellemiş olursun. Halbuki Hazreti Ali'nin bir sözü vardır. Hırsların seni kul etmesin, hak seni hür yarattı der. Tamam mı arkadaşlar? Evet, hemen açılımımıza başlıyorum. Bakalım Akrep Burcu su elementinin sabit burçları niteliğinde geliyor. Sabit olduğu için birçok şeyleri atlatması kolay olmaz arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden bu özelliği bilip kendinizi ona göre dönüştürün. Tamam mı güzel yoldaşlarım? Bakalım neler yapmamız gerekiyor. Evet. Hemen başlıyorum kıymetli akrepler. Gizli lütuflar, hayal, zeka, asla ölmeyen şey kahkaha. Kıymetli akrepler, size çok açık ve dendi ki akrep burçları şu an gerçekten hayattan keyif almaya çalışıyorlar. Hayali karma, kafası karman çorman ama kafasının içinde milyon tane senaryo var. Gizli lütufları fark etmişler, gelen mesajları fark etmişler. Çok güzel bir şekilde doğanıza göre orijinal bir şekilde yaşıyorsunuz gibi gözüküyor birçok akrep burcu arkadaşım, tamam mı? Sanki eski durumlarınız gitmiş. Akrepler böyle sanki bir rahatlamış gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar ama altta çıkan kartlar biraz sıkıntılı, o yüzden söyleyeceğim.
Şimdi şöyle, evet şu an huzurlu bir şekilde devam ediyor olabilirsiniz belki ama birçok akrep burcu artık o kadar bunalmıştır ki kahkaha atacaksın ya, hayat bu yani ölümlü, ona göre yaşayacaksın diyor. Birçok akrep burcu içine atıyor arkadaşlar, dışına huzur almaya çalışıyor mesela, tamam mı? Hani huzurunu yaşamaya çalışıyor, bu da güzeldir ama şu vardır arkadaşlar, bastırarak yapıyorsanız orası sıkıntılı, bastırmayacaksınız, yüzleşeceksiniz derler. Bastırma yok, yüzleşme var. Tamam mı akrepler? Şimdi size çok net dediler. Gizli lütuflar, tükenme kartı ve ruh. Akrepler gördük mü? Akrepler içinizde birçok arkadaşım size dediler ki yaşadığın sıkıntılar aslında senin için bir lütuftu. Sen tükendiğini zannettin ama her birine teşekkür et çünkü hepsi özüne dönebilmen içindi dedi. 48 numarayla geldi. Muğla'ya selam olsun bu arada arkadaşlar. Muğla'da yaşayan, Muğla ve ilçelerinde yaşayan arkadaşlarıma selam olsun. Benim kendi memleketimdir zaten Muğla, Fethiye. 48 numaraya da selam olsun bu arada. Dediler ki Akrep Burcu'na gizli lütuflar, tükenme ve ruh kartıyla birlikte geldi. Arkadaşlar, sevgili akrepler, çok net geldi. Sen dedi bu yaşadığın tükenmişlik durumunu, güzel kısmını görmelisin artık dediler. Bu senin için bir lütuftu. Nasıl göreceğim ya, o nasıl bir şey diyeceksiniz çoğunluğunuz ama arkadaşlar bütün sıkıntılar aslında o da bizim sıkıntı yaptığımız için sıkıntı oluyor bu arada, tamam mı? Hepsi özünüze dönebilmeniz içindi. Bu arada Fethiye'den beni izleyen arkadaşlarım için Fetih, bakın cümleler, kelimeler ve enerjiler çok önemlidir, tamam mı? Fethiye yani fetihtir arkadaşlar. Dışarıdan, dış memleketten Fethiye'ye gelen kişilerin genellikle kendi özünü bulmaya buraya geldiklerine şahit oldum. Lütfen, bakın zaten adı Fethiye. Kendini fethetmeye geldin ki çoğunlukla burada sıkıntılar yaşamışsındır. Kendini oturtturmaya çalışmışsındır, tamam mı? Değişik gelmiştir. Mutlu olduysan da bile kendini burada başka hissetmişsindir mesela. Tamam mı? Bu Fethiye'dekiler için örnek arkadaşlar. Diğer arkadaşlarım içinse yaşadığınız sıkıntılar sizin hepinizin kendinize dönmeniz için olduğunu söyler. Tamam mı? Teşekkür edin arkadaşlar. Kendini bulan arkadaşlarım, teşekkür edin lütfen. Şimdiye kadar yaşadığınız sıkıntılara, insanlara hamdolsun değil Allah'a arkadaşlar.
Rica ediyorum sizlerden. Bir salın artık yakasını. Affetmediğiniz şeyler varsa bir içeriden salın artık. Evet biliyorum hiç zorlanıyor insan ama bak çok zor kelimesini hemen dönüştürüyorsunuz. Ya Basıt, Allah'ım sen işimi kolaylaştır. Cümleler çok önemli. Kurduğun cümlelere rica ediyorum dikkat et sevgili Akrep Burcu. Tamam mı? Biz bunu sınıf yönetiminde çöpleri yere atmayın diye kullanmıyoruz mesela, tamam mı? Çöpleri çöp kutusuna atınız diye kullanıyoruz. Cümleler çok önemli akrepler. Tamam mı arkadaşlar? Çok net geldi. Hayal kurduğun hayaller, kafanda kurduğun hayaller seni koşulluyor ve yargı yapıyorsun dedi. Bak Akrep Burcu. Gördük mü? Yapmama, yani uzak durman gereken davranış şekilleri, nefsinin nerede aktif olduğunu söylüyor. Bir kere hamd enerjisine geçmen lazım. Çoğunuz zaten şükür enerjisindesiniz, hamd enerjisindesiniz. Ama arkadaşlar şöyle bir kesime atlıyoruz. O kadar çok hani negatife indiğimiz zaman frekansımız düşüyor. Frekansımız düşünce karanlık enerjiler, yani saldırı geliyor. Yani nasıl saldırı geliyor? Vesveseler geliyor. Öfkeleniyoruz, sinirleniyoruz, kibriyadır vesaire vesaire, kurguluyoruz, yargılıyoruz. Hep kendimizi iyiliyoruz, başkalarını kötülüyoruz. Tamam mı? Bak bu düşük frekanstır. Yargı da frekansınızı düşürür. O yüzden yargıdan uzak durmanız gerekir. Yargı Allah'a mahsustur dedi. Net söyledi. Kafanda kurgularından koşullandırıyorsun kendini. Yargı yapıyorsun dedi ama yargı sadece Allah'a mahsustur. Tamam mı? O yüzden sürekli aldı verdi durumu yaparsan şey yaparsınız arkadaşlar. Karma ekersiniz. Hak her daim devrede. Tamam mı? Hak her daim devrede. Dedi ki sana kurduğun hayallerine dikkat et. Çünkü seni koşulluyor. Yargı yapmanı sebep oluyor. Buralardan uzak dur dedi. Zekanı kullan. Yaratıcılık. Bak kafanda kurduğun hayallerde lütfen güzel şeyleri kur. Şu kartın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Ne olursunuz ya. Yaratıcılık, yani zekanda, kafanda zekanı kullan dedi. Harry Potter izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. İzlemeyen arkadaşlarım da hikaye şudur. En korktuğu kapkaranlık bir şey gelir karşısına, atıyorum örümcektir. Çok korkar ondan. Hemen gördü, paniklemeye başladı. Hup değneği çıkarıyor. Gözünün önünde hemen onu tavşana dönüştürüyor mesela. İşte budur. Sizden bunu yapmanız isteniyor. Bunu yapacağın arkadaşım. Kafanın içinde şu kurduğun saçma sapan hayaller geldiği an güzel bir şeye çevirmen gerekiyor. Tamam mı? Zamanı çok kıymetli kullanıyorsun. 45 plakalarda izliyorsa burada 45 numara. Selam olsun arkadaşlar.
Manisa'ya sevgilerimizi iletiyoruz buradan. Zamanı çok kıymetli kullanman lazım akrep. Çok net geldi arkadaşlar. O yüzden uzatmıyorum, tamam mı? Çok net geldi. Hemen dönüştür o karanlık düşünceyi. Bunu aktif uygulamanız lazım. Başta olmadı dersin. Olmadı kelimelerini de kullanmayı bırakın. Tamam, bir daha yapacaksın. Bir daha yapacaksın. Öğrenilmiş davranışa geçesiye kadar yapacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Yani nasıl diyeyim? Küçükken atıyorum bulaşık yıkamayı bilmiyorduk ama yapa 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 öğrendik, değil mi? Ya da araba kullanmayı bilmiyorduk. Süre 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 öğrendik. Bak, öğrenilmiş davranışa geçilebilmesi için tekrar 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 o frekansa yükselesiye kadar bu davranış şekillerini aniden o sıkıntılı düşünceler geldiğinde eyleme geçirebiliyor olmanız lazım. Tamam mı yoldaşlarım? Devam ediyorum arkadaşlar. Asla ölmeyen şey biz dünyayız dedi. Gördük mü? Yargıdan uzaksınız. Çünkü hepimiz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz arkadaşlar. Varoluştan geldik. Hepimiz tekten geldik. Yargıdan uzak durun. Ayırırsanız zaten yargı yaparsınız. Sen ve ben diye ayırdığınız zaman yargılarsınız, frekansınızı düşürürsünüz, nefsinize zulmedersiniz arkadaşlar. Bu hakikattir. Bakın hakikattir. Bize zulmedenlere susacağız mı demeyin sakın. Bakın, sağlıklı sınırlar koymanız gerekir. Sağlıklı sınırlar, yargılayan değil, davranışları eleştirebilirsiniz. Karakterleri ve şahısları değil. Davranış şekilleri, bakın bu eğitimde çok önemlidir mesela. Çocuklarınızı da eğitirken arkadaşlar. Öğretmenler, rehberlik öğretmenleri bu kısımları aktarıyor mesela genelde ama ben size aktarıyorum burada bir öğretmen olarak. Çok önemlidir. Çocuğun şahsına değil, işte sen aptalsın, sen bir şeyden anlamazsın, beceriksizsin mesela kullanıyorsan, kendine de kullanıyorsan bir kere kendine güzel hitap etmek zorundasın sevgili akrep. Tamam mı? Sen şöylesin, sen böylesin. Kendine nasıl bakarsan ona göre de karşıdan bir şekilde yansıması gelir. Rica ediyorum cümlelerinizi düzeltin. Şahıslara lakap takarak konuşmayı bırakıyoruz. Davranış şekillerini eleştirebilirsiniz ancak. Tamam mı? Bak dedi ki asla ölmeyen şey birliktir. Bunu örtmeyi bırak artık dedi. Arkadaşlar örten kafirdir. Bak kafirler diyor ya Kur'an-ı Kerim'de mesela. Ha, örtene kafir deniyor. Niye örtüyorsun hakikati? Akrep burcu dedi. Örten arkadaşlarım varsa. Tamam mı? Çünkü bazen sinirleniyoruz, takatimiz kalmıyor. O an hakikati göremeyebiliyoruz. Çünkü frekansımızı düşük frekansa indiriyoruz. Perdeler kapanıveriyor, tamam mı? Ama perdeleri açmamız lazım. Asla ölmeyen şey haktır ve birliktir. Tamam mı? Lütfen bunu örtme dedi. Tamam mı? Güzel akrep. Devam ediyorum arkadaşlar. Yargıdan uzak dur dedi yani. Bolca kahkaha at.
Sabır, yani sebat enerjisine. Şimdi sabır, Allah'ım sabır ver bana kelimesi de çok sıkıntılı bir kelime arkadaşlar. Tamam mı? Sebat kelimesi çok daha sağlıklıdır. Tamam mı? Sabır sabır diyorsan eğer sebat. Onu da değiştiriyorsun, sebata geçiriyorsunuz. Tamam mı akrepler? Çok önemli. Bolca kahkaha at, kendini eğlendir, hayattan keyif al. Bu hayatta bir daha gelmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani hamd enerjisine geçmeniz lazım. Hamd enerjisi, sürekli hamd olsun, Allah'ıma hamd olsun diyorum diyorsunuz ama bunu hayatınıza yaşatmanız lazım diyorum ben de size. Yaşatmazsanız manası tam olmuyor. Tamam mı? Hamd ediyorsan onun enerjisiyle onu da hayatına, davranış şekillerine, düşünce şekillerine geçirmen lazım. Dedi ki kahkahanı at, sebatını et, bilgeliğe doğru. Ancak sebat eder. Bu hayatın güzel tarafının olduğunu, hem olumlu hem olumsuz ikisini de birlersen, ikisini de bir bütün haline getirir, yargılamayı bırakırsan eğer, tamam mı? Bu bilgeliğin açığa çıkar ve senden istenen de bu dediler kıymetli Akrep Burcu. Çok net geldi arkadaşlar. Bakalım. Bak, kutsal tapınağa gitmen lazım. Gördük mü? Artık bundan anlayışın neyse. Tamam güzel kardeşim. Ve bitmeyen senfoni. Bak, kutsal tapınak ve bitmeyen senfoni arka arkaya geldi. Yan yana geldi yani. Ne demektir bu? Sağlam kulba yapış. Bitmeyen tek şey haktır. Sonu olmayan tek şey haktır. Geleceğin yolda haktır dedi. Tamam. Ve birçoğunuzun da bitmemiş hikayeleri var sanki arkadaşlar. Hala devam ediyor. Yılmışsınız belki bu durumdan ama bu konuyla alakalı gerçekten gözünüzün açılması gerekiyor. Bunun için ne yapmanız gerektiğini zaten size aktardım. Çünkü Rumi kartı ne diyor biliyor musun? Bak, sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun dedi. Bak Rumi çok net söyledi arkadaşlar. Mevlana Celaleddin Rumi çok net geldi. Bak, sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Kendinize ediyormuşsunuz arkadaşlar. Şu an ne yapıyorsanız lütfen bir an önce niyet ediyorum ki şu an açılsın gözünüzdeki perde ve anlayın ve bir an önce kendiniz için doğru olan davranış şeklini ve niyetini alabilin ve yapabilin arkadaşlar. Bir tane kart daha seçiyorum. Azize kartı geldi. Gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir dedi. Muhtemelen az önce nasıl yapacağız onu diye sordunuz herhalde. Size devrettiler arkadaşlar. Bak, bana cevap verdirmiyor. Gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir. Özüne dön, özünde bulursun cevabı. Hakkına sor. Çünkü herkesin yolu kendine arkadaşlar. O yüzden burada hani çok fazla kitleye hitap ettiğimiz için net söylediler. Nasıl olduğunu lütfen araştır. Sor içine, Allah'a sor. İçinden ilk gelen sesleri gerekiyorsa yaz. Ama yeter ki dönüşümün için emek ver. Sana zaten haktan mesajlar geliyordur güzel kardeşim. Onları duymaya niyet edebilirsin. Sen Allah'a yeter ki soru sor.
Ve sordu bak. Sadece soru sormak da sıkıntılı. Şimdi soru soruyorsun, bırakıyorsun ama görmüyorsun. Hani bana bir şey gelmiyor diyorsundur mesela. Ama hayır, bakın. Düzgün cümleler kurun arkadaşlar. Tam cümleler kurun. Deyin ki mesela, Allah'ım bu konuyla alakalı sana danışıyorum, sana soruyorum. Tek yaverim, tek dostum sensin çünkü. Gerçeği bir tek sen bilirsin. Lütfen benim karşıma bunun cevaplarını çıkarır mısın ve benim anlamamı güzel bir şekilde de uygulayabilmemi sağlar mısın? Amin diyebilirsiniz mesela. Bakın cümle nasıl kuruluyor? Şu cümle kalıplarımızı iyileştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Lütfen, lütfen kıymetli dostlarım, çok önemli. Evet, bir tane sayfa açtım. 16. kural geldi. Kusursuzdur ya Allah. Onu sevmek kolaydır. Zor olan hatasıyla sevabıyla fani insanları sevmektir. Unutma ki kişi bir şeyi ancak sevdiği ölçüde bilebilir. Demek ki hakikaten kucaklamadan ötekini, Yaradan'dan ötürü yaradılanı sevmeden ne layıkıyla bilebilir ne layıkıyla sevebilirsin. Evet, sabahtan beri anlattığım şey geldi arkadaşlar. Bence net anladınız. Anlamaya niyet edin kafanızda soru işaretleri var ise. Evet, bir tane şifa kartı seçiyorum arkadaşlar. Durdurup lütfen yazın. Birkaç kez de tekrar edelim. Çünkü dediğim gibi insanın fikri neyse zikri de odur. Zikri neyse fikri de odur. Tamam mı? Şöyle durdurup yazabilirsiniz yoldaşlarım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Öz sevgimle büyüttüğüm en yüksek yaşam gücümü, aile bağları, eş, dost, arkadaş gibi yakın bağlarım kutsaldır. Her birinin değerini ve kıymetini bilenlerdenim. Çözümlenmesi gereken kopukluk ve mesafenin farkındayım. Çatlakları, olayları derinlemesine inceleyerek beni ilgilendiren kısmını çözdüm. İçim rahat. Çok güzel çıktı. Lütfen bir daha okuyun. Hatta ben bir daha okuyacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Öz sevgimle büyüttüğüm en yüksek yaşam gücüm, aile bağları, eş, dost, arkadaş gibi yakın bağlarım kutsaldır. Her birinin değerini ve kıymetini bilenlerdenim. Çözümlenmesi gereken kopukluk ve mesafenin farkındayım. Çatlaklıkları, olayları derinlemesine inceleyerek beni ilgilendiren kısmını çözdüm. İçim rahat dedi. Çok güzel geldi. Kendi kıymetini arkadaşlar şöyle dua edebilirsiniz. Allah'ım her şeyin kıymetini bilmeyi diliyorum. Senin kıymetini bilmeyi diliyorum.
Zaten öyle derseniz yani her şeyin kıymetini bilebilecek alana geçmeye başlarsınız arkadaşlar. Bakın bu çok önemli yoldaşlarım. Çünkü birçoğumuz gerçekten kıymet bilinmemesinden yakınıyoruz. Tam yakındığın yer konusunda dua etmen lazım zaten kendini geliştirmek için. Tamam mı güzel kardeşim? Daha detaylı ve tamamen kendine ait olsun istiyorsan, daha uzun, daha güzel bilgiler akmasını istiyorsan güzel kardeşim benden bireysel danışmanlık alabilirsin. 40 dakika dolu dolu bir açılım gerçekleştiriyorum arkadaşlar bireysel danışmanlıklarda. Bunun için aşağıya Instagram adresimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz kıymetli yoldaşlarım. Şifa olsun sevgili akrepler. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.